PlayStation Türkiye'den ve harika bir manzaradan herkese selamlar, ben Özcan. Bu videomuzda sizi bambaşka bir dünyaya götürüyorum. 21 Mart'ta hem PS5 hem de PS4 için beğenimize sunulan Tchia'nın nasıl bir oyun olduğuna bakıyoruz. Tchia bir açık dünya aksiyon macera indie yapımı, 21 Mart'ta PS5 ve PS4 için beğenimize sunuldu. Tchia'nın kısaca konusundan bahsedelim. Tchia'da bir kız çocuğunu oynuyoruz. Bir kız çocuğunu yönetiyoruz. Ana karakterimiz Tchia'nın kendisi. Babasını takım adanın zalim hükümdarı Meovara'nın elinden kurtarmaya çalışıyor. Babası kaçırılıyor Meovara tarafından ve bu açık dünyada babamızın izini bulup onu kurtarmaya çalışıyoruz. Tabi bu hikayenin sadece özet kısmı oluyor. Tchia'nın en büyük özelliklerinden, en güzel özelliklerinden biri arkadaşlar tabii ki şahane görselleri ve müzikleri, ses tasarımından önce yerel motifleri. Tchia'da bir yerel motif şenliği göreceksiniz. Yeni Kaledonya denen bir ada var. Bu Yeni Kaledonya kültüründen ilham alan Tchia'da çok çeşitli karakterlerle tanışacağız. Geleneksel dilleri de göreceğiz. Tchia'nın dünyası dediğim gibi Pasifik Okyanusu'nda yer alan ve Evsev'in kurucularının da evi olan ufak bir ada olan Yeni Kaledonya'dan ilham alıyor. Oyuna ilham veren zengin ve çeşitli yerel manzaralar, kültürler, çeşitli müzikler, diller, halkla ilgili o folklorlar, o geleneksel yapı kurgulanmış ve yeni bir dünya oluşturulmuş. Çok tatlı, çok şirin ve bir indie yapımda bugüne kadar gördüğüm en güzel manzaralara sahip oyun diyebilirim. Yarışır birkaç oyunla. Tchia'nın dünyasını görünce siz de bana hak vereceksiniz. Doğal manzaralar, tabiat güzellikleri gerçekten eşsiz. Tchia'nın hikayesinden biraz bahsettikten sonra gelelim bu tabiat güzelliklerine, bu manzaralara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında anlatmaya gerek yok. Görseller kendini özetliyor, gösteriyor. Arkadaşlar bu oyundaki manzaralar gerçekten çok güzel. Yani böyle kafanızı dinleyebileceğiniz ki arka planda çalan yerel motifler, yerel müzikler çok güzel. O manzaralar eşliğinde bu şahane müziklerle gerçekten bu dünyadan bir nebze de olsa böyle uzaklaşabileceğiniz, sıyrılabileceğiniz çok tatlı bir liman görevi görüyor oyunun kendisi. Bu açıdan da gerçekten takdiri hak ediyor. Oyunun hikayesinden, görselliğin güzelliğinden, ses tasarımı ve müziklerin şahane oluşundan bahsettikten sonra neye geliyoruz arkadaşlar? Tabii ki bir oyunu oyun yapan en önemli dinamiklerden birine, oynanış mekaniklerine. Tchia'nın kendine has olmasını sağlayan enteresan bir oynanış mekaniği de var. Tchia bu adada bulunan, bu harika coğrafyada bulunan pek çok 30'dan fazla hayvanı ve eşyayı, nesneyi kontrol edebiliyor. Tchia'nın özel bir ruh gücü var. Altta da göreceksiniz zaten, ruh metre diye geçiyor. O yeşil bar sayesinde Bu yeşil yani ruh gücü sayesinde Tchia hayvanları ve nesneleri kontrol edebiliyor. Bu hayvanlar arasında kaplumbağalar, köpek balıkları, daha küçük balıklar, çeşitli kuşlar, inek, köpek, kedi, aklınıza gelebilecek hatta yılan, yengeç, aklınıza gelebilecek gerçekten pek çok tür hayvan sizi bekliyor. Zaten oyunun menüsünden de bu bulduğunuz faunadaki hayvanları görebiliyorsunuz. Bu coğrafyadaki hayvanları gerçekten <laughs> çok güzel yapmışlar. Her birinde tabii ki kendi mekaniği var. İşte bir geyikle çok hızlı koşarken köpek balığıyla hızlıca yüzüp bir ısırık alabiliyoruz diğer canlılardan. Ya da bir kuşla özgürce uçabiliyoruz. Kaplumbağa biraz daha yavaş yürürken suya girdiğinde daha hızlanıyor gibi böyle pek çok hayvanın pek çok özelliğini de fizik temelli bir oyun olduğu için görebiliyoruz. Zaten oyunun yapımcıları bunu bir açık dünya, fizik temelli bir açık dünya aksiyon macera olarak tanımlıyor. Peki sadece hayvanlar mı? Değil tabii ki. Çevredeki pek çok nesneyi de kontrol edebiliyor Tchia. Bu özel ruh zıplayışı denen özel ruhsal gücü sayesinde. İşte bir bardak, bir kova, tahta, bir dinamit patlayıcı, bir kaya, bir muz, başka bir meyve gibi böyle tabaklar, çanaklar, aklınıza gelebilecek pek çok eşyayı, nesneyi de kontrol edebiliyor, onun yerine geçebiliyor. Bu oyunun en enteresan zaten bu oyunu oyun yapan, Tchia'yı Tchia yapan mekaniklerden birini meydana getiriyor. Tchia'nın ayrıca bir staminası da var arkadaşlar. İşte böyle dağ tepe tırmanırken ya da paraşütüyle kendi yaptığı özel eşarptan bir paraşütü var. Onunla uçarken staminası devreye giriyor. Bu stamina da zamanla stamina meyvesi denen bir meyve var adada. Çeşitli yerlerinde. Bu adanın çeşitli yerlerindeki stamina meyvelerini bulup yiyorsunuz ve stamina barınızda yani derecenizde artıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi benim stamina meyvemi buldum ve stamina durumum da arttı. Ve tabii ki soul zıplayışı gücümü yani ruhsal gücümü kullanmam için de alttaki yeşil barın da uzaması gerekiyor. Bunun için de özel mabetler, shrine'lar var. Tapınaklara giriyorsunuz. Ama bunlara girmek için de özel bir yontma yapmanız lazım. Bir maske yontmanız lazım. Her tapınağın istediği maske türü, maske tipi farklı. Ona uygun bir yontma yapıp bu tapınaklara girip oradan da ne yapıyorsunuz? Souls metrenizi yani ruhsal gücünüzü arttırıyorsunuz. Yani yavaş yavaş da böyle oyunu açıyorsunuz. Çeşitli yetenekler kazanıyorsunuz tabii ki. Böylece yeteneklerimizi de geliştirmiş oluyoruz. Tabii ki bunun yanında bu açık dünyada pek çok yan aktivite de var arkadaşlar. İşte ukulelemizle müzik çalmak gibi, taşlardan denge oyunu yapmak gibi ya da bir balığın yerine geçip suda yarışmak, zamana karşı yarışmak, kendi salımızla zamana karşı yarışmak gibi, böyle koşarken zamana karşı yarışmak gibi Böyle zamanla ilgili yarışlar, işte müzik yapmalar ki yerel halkla tanışıp onlarla ilgili, onların partileriyle ilgili müzikler de yapıyorsunuz. Onlarla kaynaşıyorsunuz, yeni arkadaşlar ediniyorsunuz. Yani sözün özü karşımıza gerçekten yerel motiflere, yerel halklara, onların yaşayışlarına, inançlarına saygılı bir oyun var. Onların dünyasına gidebildiğimiz, harika coğrafyayı görebildiğimiz gerçekten çok tatlı, çok şirin bir oyun var karşımızda. Tchia'nın gelişen bu yeteneklerini niçin kullanıyoruz? Tabii ki bu açık dünyayı gezip babamızı bulmak için. Bunları düşmanlarımıza karşı kullanabiliyoruz. Dediğim gibi baş kötümüz kimdi arkadaşlar? Mayavara. Mayavara'nın adamlarıyla Mano'larla tanışıyoruz. Onların çeşitli kampları var. Bunlar kumaştan adamlar, kumaştan yaratıklar diyebiliriz. Onları böyle yakabiliyoruz. Patlayıcıları kullanabiliyoruz. Patlayıcının yerine geçip o patlayıcıyı üzerlerine ya da ateşe atıp onları yok edebiliyoruz ve dünyada çeşitli sandıklar bulacaksınız bu açık dünyada. O sandıkları toplayıp çeşitli ödüller, işte yeni kıyafetler, salla ilgili yeni görünümler, kendi görünümlerimizle ilgili çeşitli özelleştirmeler bulabiliyoruz. Ruh metremizi kullanarak bu düşmanlarımızı yok edebiliyoruz demiştik. Aynı zamanda tabii ki bir de ne vardı? Staminamız vardı. Bu dünyayı gezerken hayvanların yerine geçip staminayı kullanıp dağ tepe tırmanıp ya da ruh metreyi kullanıp kuşların yerine geçebiliyorum mesela. Daha hızlı bir şekilde seyahat edebiliyorum ya da botların olduğu limanlar, küçük çaplı sallarımızın olduğu, demirleyebildiği limanlar var. Bu limanları da bulup hızlı seyahat de yapabiliyoruz bu limanlar arasında. Tabii hızlı seyahat yapabilmek için bu limanları, bu demirleme noktalarını bulmak gerekiyor. Zaten PS5'te touchpad'e basınca arkadaşlar oyunun haritası ekrana geliyor. Bu haritadan da nerede olduğumuzu görebiliyoruz. İlginç bir rota yapısı var oyunun. Her zaman sizin nerede olduğunuzu göstermiyor. Çevredeki tabelaları bulabiliyorsunuz. Çeşitli pointler var, manzara noktaları var. Onları bulabiliyorsunuz. Bunları buldukça size oyun nerede olduğunuzu gösteriyor. L3'e basınca da en son sizin nerede göründüğünüze dair bir ipucu verebiliyor. Yani açık dünyadan alıştığımız o çok kolay hemen nerede olduğumuzu gördüğümüz yapıyı beklemeyin. Biraz böyle çevresel elementlere bakıp, çevredeki tabelalara bakıp, yerlere bakıp işaretleri seçip biraz kendiniz de keşfetmeniz gerekiyor. Aslında bu da güzel olmuş. Açık dünyada bazen kaybolmayı da göze alsanız yine de güzel bir mekanik olmuş. Yani biraz haritayı ve pusulayı iyi kullanmanız gerekiyor. Pusulayı da istersem ekrana getirip ya da haritayla beraber ekranı getirip gizleyebiliyorum. Ya da sadece Tchia ekranda kalsın, hiçbir gösterge ekranda olmasın istersem de tekrar R3'e basıp pusulayı ve haritayı gizleyebiliyorum.
Böylece daha sinematik bir görünüm de elde edebiliyorum. Sinematik bir görünüm demişken de oyunun bu sinematik havasına katkıda bulunan elementlerden biri de arkadaşlar bu açık dünyadaki gece gündüz döngüsü ve değişen hava olayları. Böyle güneş batarken, güneş doğarken, yıldızlar çıkarken o manzaraları görmek, orada kendi has paraşütümüzle uçmak ya da salı kullanmak bu harika coğrafyada, bu güzelim denizde o salla beraber güneşin doğuşunu, batışını izlemek gerçekten çok keyifli oluyor. Ve gece gündüz döngüsünün yanında değişen hava şartları da bizi bekliyor. Bazen fırtına çıkıyor, bazen sis kaplıyor her yeri, bazen yağmur yağıyor gibi böyle değişen hava şartları da oyuna ayrı bir renk katmış. Bu coğrafyaya, bu harika atmosfere gerçekten büyük katkıda bulunmuş. Evet, fizik tabanlı bir aksiyon macera, bir açık dünya aksiyon macera oyunu olan Tchia ile ilgili bilmeniz gereken, anlatmak istediğimiz bilgiler bunlardı. Tabii ki oyunla ilgili daha keşfedilecek pek çok şey var. Gerisini çözmek de size kalıyor sevgili arkadaşlar. Açık dünya aksiyon macera oyunu olan Tchia 21 Mart'ta hem PS5 hem de PS4 için de beğenimize sunuldu. Bence Tchia'ya bir bakın derim. Gerçekten bu güzelliği bir deneyimleyin. Başka bir dünyaya gideceksiniz. Yerel motifleriyle, yerel müzikleriyle, açık dünyasıyla, hayvanlarıyla, bu coğrafyanın güzelliğiyle gerçekten sizi farklı bir indie yapım bekliyor. Benden size bir oyuncu olarak tavsiye arkadaşlar. Tchia'ya bir bakın derim. Gerçekten zevk alabileceğinizi düşünüyorum. Böylece de yavaş yavaş videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz tabii ki. Tchia'nın güzelliğini size anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm güncel haberler için de bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. O zaman ne diyoruz? Yeni oyunlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.